Hocam şimdi bu e, birkaç defa ben dinler tarihi üzerine sohbet odaları açtım. Her defasında bu ateist veya agnostik arkadaşlar geliyorlar. E, meseleyi bir itikadi tartışma konusuna çekmeye çalışıyorlar. Kendileri çünkü İslam'a karşı bir tepkileri var. Ee, onun için zaten size başında sordu. Siz inançlı mısınız, değil misiniz? Eğer ina- siz de Müslüman olduğunuzu söylediğiniz için hemen size böyle bir takım itikadi konuları da tartışmaya çekmeye çalıştı.
Ya ben onlarla çok karşılaşıyorum.
Eğer inanç...
Ya ben e, o, onun, ya şimdi şu Türkiye toplumu, ben başta bak başta özellikle üstü kapalı bir şey söyledim. Dedim ki yani hangi topluma hitap ettiğimiz belli. Yani bununla kastettiğim şey şuydu. Yani şimdi sen bizim toplum, e, şimdi hocam gelişmiş toplumlar var, bir de gelişmemiş toplumlar var. Şimdi bizim toplum e, gelişmemiş bir toplum. Yani bunu söylerken arkadaşlar bunu şey olarak, yani bir rencide edici bir şey olarak algılamasın. Yani bu şimdi bu bir sınıflandırmadır. Yani bu bir gerçektir. Şimdi uygar toplumun, uygar dünyada bu meseleler e, çok farklı tartışılır. Yani ben şimdi bu meseleleri çıkıp e, mesela Almanya'da, Alman toplumunda saatlerce konuşsam birisi çıkıp sormaz yani veya merak etmez bu adam Müslüman mı veya Hristiyan mı, Yahudi mi, ateist mi, deist mi? E, yani söylenen şeylere odaklanır. Ama bizde öyle değil. Yani bizde e, e, sen ne söylersen söyle, ne anlatırsan anlat. Yani bir kıymetli bir harbiyesi yoktur. İnsanın kafasında şu var. Bu adam neci? Yani bu adam neci? Bu adam e, Müslüman mı? Bu adam değil mi? Bu adam Kürt mü? Bu adam Türk mü? E, bu adam sağcı mı? Bu adam solcu mu? İşte hangi partiye oy veriyor? Tamam mı? Yani e, insanların kafasında bu olduğu için e, ya ben bu reaksiyonlarla çok karşılaşıyorum ve anlıyorum. Bunlar gelişmemiş toplum refleksleridir hocam. Yani şimdi benim tekrar söylüyorum yani e, benim Müslüman olmam ya da Kürt olmam e, bir şey değiştirmiyor. Yani benim çalışmamla ilgili olarak bir şey değiştirmiyor. Tamam mı? Ya ben e, bir şeye ulaştırım, ulaştığım zaman e, yani Davut Davut bir kadına tecavüz etmişse etmiştir arkadaş. Ben bunu yazarım yani. Yani Müslümanın hoşuna gitmiyor mu? Onu çok büyük bir peygamber mi görüyor? Beni ilgilendirmiyor arkadaş. Sen nasıl inan? Sana Davut'u böyle bir, bir melek gibi bir insan olarak tanıtmış olabilir. Değil ama değil ama kendi kaynanasına bile tecavüz etmiş. Kaynanasına.
Tevrat'ta yazıyor bu. Öyle ikinci kaynaklarda değil. Direkt kutsal kitapta. Ha senin hoşuna gitmeyebilir.
Tamam da hocam ama sağlam bir sağlam bir kaynak. Yani o Tevrat'a da yazanlar
Bak Tevrat'ta yazıyor ya, Talmud'da değil ha. Tevrat.
ama
Baldızına yap. Baldızına.
ama Tevrat sonradan değiştirildi.
Ballı baldızı evli. Şimdi bu, bu bunları ben yazarım. Yani bir kaynakta geçiyorsa yazarım. Senin hoşuna gitmeyebilir. Bir Yahudinin hoşuna gitmeyebilir. Bir Müslümanın. Bazı şeyler ateistlerin hoşuna... Beni ilgilendirmiyor. Ben yazarım mesela şu uygarlık veya şu peygamber Kürttür. Türk'ün hoşuna gitmiyor. Bana ne ya? Ya Kürtse Kürttür arkadaş. Ya değilse de değildir. Ya bu şimdi ben şu hassasiyeti dikkate almıyorum. Ya şunu şöyle yazayım, şu bilgiyi verirsem Müslümanlar kızar. Şu bilgiyi verirsem Türkler kızar. Şu bilgiyi verirsem Kürtler kızar. Ya ben bunu yapmıyorum. Bu, bu ideolojik bir çalışma değil. Dini bir çalışma da değil. Bu tamamen ben bilimsel bir çalışma ortaya koyma şeyindeyim. Yani ben
Fakat hocam şimdi şöyle affınıza sığınıyorum, şöyle bir şey var. Şimdi Tevrat'ta geçiyor, onu hani bir paragraf olarak alıp kitabınıza koyabilirsiniz. Böyle bir şey iddia ediliyor diye ama alıp da onu yani yüzde yüz gerçek diye alıp hani almak o
hocam benim benim yani çalışmamı takip eden herkes bilir. Verdiğim her bilginin altında kaynağı vardır. Yani ben hiçbir şey kendim uydurmuyorum. Ya şimdi böyle bir şey hiçbir yerde geçmese ben niye kalkayım yani Davut ya onun peygamber ya bir de şimdi bir de <laughs> şu peygamber diyoruz da ya peygamber de değil. Ya onu bir tek biz peygamber diyoruz. Yani Yahudilik ve Hristiyanlık inancına göre peygamber değil.
sadece kral.
Adam sadece hayır, sadece bir kral. Yani Davut'un zamanında yaşayan peygamberin ismi de var yani Tevrat'ta. İsmi Gad'dır. Ve Davut ne yaparsa yapsın gidiyor peygamber Gad''a danışıyor. Gad ona ne? Çünkü peygamber olan Gad'dır. Davut onun sahabesidir yani ona iman etmiş biridir. Ama ya kraldır. Kral olduğu için ulusun lideridir. <laughs> Ama peygamber değil. Peygamber e, şeydir. E, Gad'dır. Ya o Davut'un oğlu da peygamber değil. Ve Tevrat'ta ne diyor? Süleyman kafir olarak öldü diyor. Ve putlara tapmış karısıyla beraber ömrünün son zamanlarında. Yani şimdi bunu kutsal kitap anlatıyor. Şimdi ben, ben bunu aktardığım zaman ya bir de bak bir tarih kitabından da aktarmıyorum. Ya da bir hadis işte Yahudilerin hadislerinden, Talmud'dan, Midraşlardan da aktarmıyorum. Gözüm benim ya ben bunu direkt Tevrat'tan aktarıyorum. Şimdi ben bunu Tevrat'tan aktardığım zaman sen bana öyle bir düşmanca tavırlar takınıyorsun ki sanki İbrahim Sediyani çıkmış böyle bir şey iddia etmiş. Yok arkadaşım ben iddia etmedim bunu. Ben iddia etmedim. Bu Tevrat'ta yazıyor. Ya şimdi söylediğim zaman ya Müslümanlar şu kendi kitaplarını dahi okumuyorlar. Ya kendi kitaplarını dahi okumuyorlar. Şimdi Hazreti Yusuf falcılık yapmış.
Tevrat yazıyor. Şimdi söylediğim zaman kızıyorsun ama Kur'an daha ağırını söylüyor. Hazreti Yusuf'un hırsızlık yaptığını söylüyor. Ya Kur'an söylüyor bunu ya. Kur'an, Tevrat da değil. Ya şimdi e, bunu şimdi müs, müs, sadece Müslümanlar değil, diğer Hristiyanlar ve Yahudiler de öyle. Şimdi kendilerine dinin sadece kendilerine öğretilen kısmını bir kısmı kadar biliyorlar. Nasıl öğretilmişse öyle. Yani bazı şeyleri gösteriyorlar, bazı şeyleri birçok şeyi de göstermiyorlar. E, bilerek göstermiyorlar. Gösterdiği kadarıyla biliyorlar. Ya arkadaşım, yani şimdi bu peygamberler dediğimiz bizim gibi insanlar. Yani Allah melekler arasından peygamber seçmiyor. İnsanlar arasından seçiyor. Şimdi bunlar insan değil mi? Yani insan. Ama sen kafanda böyle şey gibi şekillendirmişsin. Böyle şimdi çocukların zihninde mesela televizyon karşısında çizgi filmleri izleyen çocukların zihninde o çizgi film kahramanları nasılsa senin zihninde de peygamberler öyle. Şimdi peri masallarıyla büyümüşsün. Ya arkadaşım bunlar insan. İnsan ne demek biliyor musun? Bu senin peygamberlerin. Aynen senin gibi, tamam mı? Sabah kalkıyorlar, elini yüzünü yıkıyorlar, kahvaltı yapıyorlar. Yemek yedikleri zaman yemek yiyorlar, tamam mı? Güzel bir şey gördükleri zaman seviniyorlar. Acı bir şey haber duydukları zaman üzülüyorlar. Efendim ihtiyaçları olduğu zaman tuvalete gidiyorlar. Yatıyorlar, uyuyorlar, oturup sohbet ediyorlar, yolda yürüyorlar. Yolda yürürken yoruluyorlar, oturuyorlar. Ya senin gibi insan ya. Öyle kanatlı havada bulutların üzerinde gezen e, acayip acayip varlıklar değil bunlar. Ve insan insan günah da işler, insan hata da yapar. E bir de peygamberlerin günahsız olduğu inancı hiçbir semavi dinde böyle bir inanç yok. Bu sadece bizde var. Ve bizim sahip olduğumuzun inançların, sahip olduğumuz, biz Müslümanlar olarak sahip olduğumuzun inancın yüzde seksen, yüzde doksanlık bir kısmı Kur'an dışı kaynaklardan. Yani İslam alimlerinin formüle ettiği, İslam mezheplerinin e, uydurduğu, icat ettiği inançlardır. Kur'an'da böyle bir şey yok. Yani mesela Kur'an'ın hiçbir yerinde Tevrat'la <laughs> İncil'in değiştir, kutsal kitapların tahrif edildiği, geç, tam tersine. Tam tersine. Onların hak olduğu, Kur'an'ın da bizzat onları tasdik etmek için indirildiği, hatta bilmiyorsanız o kitap ehline sorun diyor pek çok ayette Allah-u Teala, değil mi? Ve onu hakem olarak bize e, gösteriyor. Ama Müslümanlara sorarsan tarif edilmiş, hükmü kalkmış. Ya Kur'an'ın söylediğinin tam tersini söylüyor. Tam tersini.
Hiçbir yerde öyle bir şey. Mesela Kur'an'ın iki, iki tane suresinde, bir tane değil, iki tane suresinde eğer salih amel işlerlerse, yani iyilik yaparlarsa, salih amel işlerlerse, yani insanlığa faydalı şeyler yaparlarsa, Yahudi, Hristiyan ve Sabiilerin cennete gideceğini söylüyor. Ama Müslümanlara sorarsan, Müslüman olmayan bir insan ne kadar iyi bir insan olursa olsun cennete gidemez. Şimdi Müslümanların inandığı, yani onun için dedim ya ben konuşmanın başında, yani Müslümanların inandığı İslam ile Kur'an'daki İslam yani alakası yok. Yani hakikaten alakası yok. Yani çünkü bu kadar yani e, inandığı kutsal kitapla bu kadar zıt inançlar taşıması normal mi bir, bir dini topluluğun? Senin inandığın kutsal kitap, salih amel işleyen, iyilik yapan, insanlığa faydalı olan Yahudi, Hristiyan ve Sabiilerin cennete gideceğini söylüyor. Sen ise Müslüman olmayan cennete gidemez diyorsun. Senin inandığın kutsal kitap Tevrat ve İncil haktır diyor. Elinizdeki Tevrat'a başvurun. Elinizdeki. Elinizdeki. Yani bin sene önceki demiyor arkadaşım. Yani tarif tarif edilmişse senin mantığına göre tarif edilmiş bir kutsal kitabı Allah referans gösterir mi? Çünkü tarif edilmiş bir kitap artık insan ürünüdür. Ama elinizdeki diyor, yani altıncı yüzyıl insanına söylüyor. Elinizdeki, onların elindekiyle senin elindeki aynı Tevrat. Hazreti Muhammed ve sahabelerine ve o zamanda yaşayan insana diyor elinizdeki, geçmişteki Tevrat demiyor. Elinizdeki Tevrat'a başvurun diyor. Hakem olarak sen de diyorsun ki tarif edilmiş, hükmü kalmamıştır diyorsun. Nereden çıkardın? Şimdi Kur'an'da bu konuda söylenen şey şudur. Yani Kur'an'ın hiçbir yerinde Tevrat ve İncil'in tarif edildiği söylenmez. Söylenen şudur. Kur'an, şey Tevrat ve İncil'deki hükümleri Yahudi ve Hristiyanlar ve alimleri kendi heva ve heveslerine göre yorumladılar. Yani kendi çıkarlarına göre anlamlarını çarp, çarpıttılar. Ya tamam da arada geçen bin beş yüz senede zaten Müslümanlar bu konuda şampiyonluğu onlardan aldılar. Yani bunu şu anda en iyi Müslümanlar yapıyor. Ya bir bak hele yani işte orta, yani hoca hacı hocaların konuşmalarına, din adına, Diyanet'in fetvalarına. Adam çıkıyor mesela yani şimdi e, yolsuzluk, e, hırsızlık değildir diyor. Öbürü a, farklı farklı fetvalar veriyor kadınlarla ilgili, öbürü eğitimle ilgili ve birbirine zıt şeyler. elli çeşit fraksiyon var. IŞİD'i var, Taliban'ı var, FETÖ'sü var, şuyu var, buyu var, A K P'si var. Yani şimdi anlatabiliyor muyum? Yani orada zaten kastedilen odur.
Şimdi o zaman bu mantıkla gidersek, şimdi haşa Kur'an'ın tahrif edildiğini mi söyleyeceğiz biz de yani? E çünkü yani Kur'an'ın Yahudiler ve Hristiyanlar hakkında, yani Tevrat ve İncil hakkında söylediği şey budur. Yani Yahudilerin ve Hristiyanların Tevrat ve İncil'deki hükümleri kendi heva ve heveslerine göre, kendi çıkarlarına göre yorumladıkları. E, mübarek bunu Müslümanlar da yapmıyor mu yani? Sen buradan Tevrat ve İncil'in tahrif edildiği manasını çıkarıyorsan o zaman Kur'an'ın da tahrif edildiğini söylemen lazım. E çünkü Müslümanlar da aynı şeyi yapıyor. Daha fazlasını. Daha iki gün önce ya. Sıkışınca faiz, nas diyor, faiz diyor. Şimdi aynı şey. Kur'an'ın bahsettiği tam budur. Tam budur. Diyanet'in, hükümetin her gün İslam adına sana yaptığıdır. Allah'ın ayetlerini ağızlarına alarak kendi kurtarma çabaları. Aynen budur yani Kur'an'ın bahsettiği de budur. Yani o ayetleri, o hükümleri kendi çıkarları, kendi heva ve hevesleri doğrultusunda yorumlamaları, anlamlarını çarpıtmaları. Allahu Teala bunu söylüyor Kur'an'da. Demiyor Tevrat'ı tahrif ettiler. Demiyor efendim kutsal kitapları değiştirdiler. Ya bu zaten mümkün değil. Mümkün değil. Ya hangi dinin müntesipleri? Sen şimdi bir buçuk milyar Müslüman var dünyada değil mi Hüseyin Hocam? Sen Almanya'da yüz, Türkiye'den yüz, İran'dan yüz, Irak'tan yüz, işte İngiltere'den altı yüz yedi yüz bin tane din adamı, İslam alemini topla. Hepiniz birlik olun. Kalkın Kur'an'ı değiştirmeye. Ya gücünüz yeter mi ya? Mümkün mü böyle bir şey ya? Nasıl değiştirebilirler kutsal kitabı? Bir de ya şimdi sen yani şimdi kutsal kitabın kendisinde sen zannediyorsun yani bu işte Allah ben onu koruyacağım diyor ya. Sen zannediyorsun bu sadece e, e, Kur'an'da mı var? Hayır ya bu aynı şey. Bak bak Tevrat, Yeşaya, Yeşaya kırka dokuz ayetler. Ot kurur, çiçek solar fakat Allah'ın sözü ebediyen durur. İncil mesela Matta. Matta beşinci bölüm on sekizinci ayet. Gök ve yer ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden, kutsal yasadan en küçük bir harf ya da bir nokta bile eksilmeyecektir. Aynı İncil Markos, Markos on üçe otuz bir ayetler. Gök ve yer ortadan kalacak, kalkacak. Bak gök ve yer ortadan kalkacak. Yani kıyamet kopacak. Ama benim sözlerim asla ortadan kalkmayacak. Ya şimdi sen zannediyorsun bu teminat, yani Allah'ın bu teminatı ilk defa Kur'an'da mı yer almış? Hayır. Tevrat'ta, İncil'de de var. Aa, sana ayetleri okudum. Yani orada da var aynı şey yani. Bunlar değiştirilemeyecek.
Benim himayem altındadır diyor Allah. Aynen Kur'an'da da söylendiği gibi. Aynı şey İncil'de de söyleniyor. Aynı şey Tevrat'ta da söyleniyor. Arkadaş,
Hocam artık şeye başlayabilir miyiz? Yahudilikte hani e, Yahudilerin e, Hazreti Adem'e olan bakışı nedir? Bir de e, Hazreti Nuh'a bakışları nasıldır? Yani Hazreti Nuh Yahudilikte bir peygamber midir yoksa sadece bir din büyüğü müdür? Oradan bir başlayabilir miyiz artık Yahudilik konusu?
bak, bak çok çok güzel bir çok güzel bir soru sordun. Hocam çok güzel bir soru sordun. Şimdi Yahudilikte <clears throat> hocam toplam elli beş tane peygamber var. Ya, hakkınızı helal edin, sigara yaktım. elli beş tane peygamber var Hüseyin Hocam. Yahudilik inancına göre. Bunun e, kırk sekiz tanesi erkek, yedi tanesi kadın. Tamam mı? elli beş peygamber. Peygamberlik müessesesi. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Ben özellikle dinleyicilerin dikkatle dinlemelerini istirham ediyorum. Çünkü burayı anlamazsak dinlerle ilgili birçok şeyi anlamam, anlayamayız. Peygamberlik müessesesi İbrahim ve Sara'yla başlar. Bu iki Kürt, Kürt karı koca. Kürt Habiru aşiretinden. Bunlar Kürt Hurrilerin Kürt Habiru aşiretinden. Hebrev, İbrani ismi de buradan geliyor. Bu Kürt Habiru ismi, Habiru aşiretin isminden geliyor. İbrahim ilk erkek peygamberdir. Sara ilk kadın peygamberdir. Peygamber nitelemesi de Tevrat'ta zaten ilk kez bunlar için kullanılır. Bu ne demek biliyor musun? Bu şu demek. İbrahim'den önce ki şahsiyetler hiçbiri peygamber değildir. Yani ne Adem, efendim ne Şit, ne Salih, ne Nuh, ne Hud, ne de diğerleri. Musevilik inancını söylüyorum arkadaşlar. Bize göre öyle değil. Bize göre ilk insandan başlıyor. Ama şu anda Yahudiliği konuşuyoruz. Yani e, İbrahim ve Sara'yla başlıyor peygamberlik. Tamam mı? Ve toplam elli beş tane peygamber var. Şimdi Müslümanların e, tabi bizim peygamber olarak gördüğümüz ama Yahudilerin peygamber olarak görmediği kişilerin kim olduğu da bellidir. Yani mesela e, her din kendisinden sonrakileri artık peygamber kabul etmez. Yani Yahudilere göre Hazreti Muhammed de peygamber değildir, Hazreti İsa da peygamberdir. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi e, bize göre peygamber olup, yani Müslümanların inancına göre peygamber olup da aslında yani Musevilik inancına göre aslında der ki hani ilk çıkış noktası tabii Tevrat ve Musevilik olduğu için Musevilik inancına göre peygamber olmayan şahsiyetler şunlardır. Söyleyeyim ben. Adem, e, Şit, e, Salih, Nuh, Hud. Tamam, yani İbrahim'den öncekiler, İbrahim'den öncekilerin tamamı, hiçbiri peygamber değil. İbrahim'den sonrakiler ise yani bize göre peygamber olup da e, Museviliğe göre peygamber olmayanlar, İbrahim'den sonrakileri söylüyorum. Mesela İsmail, tamam. İsmail peygamber değil. Ee, Harun, Harun bile peygamber değil, ilk kahindir. Yani yardımcı peygamber ama o peygamber sayılmaz, kahindir. Ee, Musa ve ablası Miryam peygamberdir. Musa erkek peygamber, Miryam kadın peygamber. Ondan sonra e, kim mesela peygamber değil? Davut ve Kral Davut ve oğlu Kral Süleyman. Bunlar peygamber değiller. Ha. Bunlar sadece ulusal liderdirler. E, bunları e, şey olarak görmezler. Yani peygamber olarak görmezler. Bunlar tamamen farklı e, karakterler olarak anlatılıyor. Harun ilk kahindir. E, Davut'la Süleyman da kraldırlar, ulusal liderdirler. E, ama e, şey değiller. Yani e, peygamber olarak görülmüyorlar. Hristiyanlığa göre, şimdi bir de e, e, çok ilginç bir şey var. Hem Musevilerin hem de e, Müslümanların peygamber olarak görmediği ve fakat e, Hristiyanların peygamber olarak gördüğü bir şahsiyet var. O da çok ilginç. Ve kimdir biliyor musun? Habil. Şimdi İncil Habil'in peygamber olduğunu net bir şekilde söylüyor. Habil'in peygamber olduğuna e, inanan bir tek Hristiyanlardır. Hmm. Yahudilerde ve Müslümanlarda e, böyle bir inanç e, yoktur. Yani Habil'in peygamberliğine dair e, bir inanç yoktur. Şimdi kadın peygamberler e, konusu ise e, benim Kadın Peygamberler adlı eserimde on dört tane kadın peygamberler var. on dört tane. Havva ile başlıyor.
Bunun e, yedisi Musevilikteki kadın peygamberler, altısı İslam'daki kadın peygamberler, bir tanesi de e, Hristiyanlıktaki. E, İslam'daki e, şunlardır. E, Havva, e, Sara, Hacer, e, Yohebet, yani Musa'nın annesi. E, Kur'an'da açıkça Allah'ın vahiy, kendisine vahyettiği bildiriyor. Kasas suresi ve Taha suresinde. E, Yohebet, yani isim geçmiyor ama e, ismi e, Tevrat'tan var ismi Yohebet. E, ne etti? Dört etti Musa'nın annesi. E, ve bir de şey e, Asiye, e, Hazreti Asiye annemiz. E, ve bir de Meryem. Meryem. Şimdi Meryem'in e, peygamber olduğu Kur'an'da açık açık Allah bu peygamberdir diyor. Açık açık. Allah e, Nuh'tan, İbrahim'den, İshak'tan, Yakup'tan, Meryem'den bahsediyor. Sırayla. Sırayla ardı ardına bahsediyor Meryem'den de. Ve sonra diyor ki işte bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerdir. Ve bunlar dediği, işte bunlar dediği o hitabın içinde Meryem var. Ee, Yahudilikteki kadın peygamberler ise şunlardır. İşte Sara, Sara ile başlıyor. Ee, Hulda, Deborah, Anna, Hanna, e, Abigail, Davut'un üçüncü karısı. Abigail. Ee, Nadia, Babil sürgününden sonraki kadın peygamber. Ee, ve Esther, e, şey Ahameniş kraliçesi, e, İran kraliçesi Esther. Hristiyanlıkta da bir tane kadın peygamberden bahsediyor. Anna isminde yaşlı bir kadın. Ee, Meryem'i de görmüş yani. E, vefat doksan beş yaşında vefat etti. Fenuel'in kızıdır. Ee, doksan beş yaşında vefat etmiştir. Vefat ettiğinde e, İsa beş yaşında bir çocuktu. Yani toplam on dört tane kadın peygamber. E, bunları işledim. Şimdi e, tekrar ediyorum. Yahudilik inancına göre elli beş tane peygamber var. Bunun kırk sekizi erkek, yedisi kadın. İslam inancına göre e, üç yüz on on üç milyon, üç yüz on üç galiba. üç yüz on üç Resul ve yüz yirmi dört bin Nebi var. Ee, tabii Kur'an'da sadece e, yirmi beş parantez içinde yirmi yedi diyeyim çünkü iki üç kişi daha var. Onların peygamber mi veli mi olup olmadığı tartış, tartışma, tartışma tartışılır bir durumda. Yani İslam alimleri boyunca tartışmışlar bunu. Kimi peygamber demiş, kimi değil demiş. Üç tane şahsiyet var. Yani yirmi yedi diyelim yuvarlak hesap. Kur'an'da yirmi yedisinden bahsediliyor sadece. Ama e, hakim görüşe, yani resmi e, İslam inancına, resmi inanca göre üç yüz on üç e, Resul e, ve e, yüz yirmi dört bin e, Nebi var. Nebi var. E, kiminle? Adem ve Havva ile başlıyor bu olay. E, Hazreti Muhammed'e kadar geliyor ve Hazreti Muhammed e, son peygamberdir. Yani Hatemül Enbiya. Hazreti Muhammed'den sonra Hazreti Muhammed'den sonra e, peygamberlik iddiasında kim bulunursa bulunsun e, iddiası bizim nezdimizde geçersizdir. Çünkü biz e, Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğuna inanıyoruz. Yani İslam inancına göre son peygamberdir. Ama bu demek değil ki tabii Hazreti Muhammed'den sonra kimse iddia etmemiş. O edenler olmuş. Ee, mesela Bahailik var. Bahaullah var. Bahaullah e, eskiden Müslüman, hatta bir İslam alimiydi. Onun İsfahan, İsfahan'da e, o Nakş-ı Cihan Meydanı'nda medresesi vardı. Ben bizzat gördüm de o medreseyi yani İsfahan'da. E, oran, orada müderrislik yapıyordu. Yani İslam alimiydi. Sonra e, dinden çıktı. Yeni bir din kurdu ve o dinin peygamberi Bahailik. Yani şu an İran'da yasak. Şah zamanında serbestti. Yani Hazreti Muhammed'den sonra da e, Mormonlar var mesela, tamam mı? Bu Reşat Halife var peygamberlik iddiasında. Ama tabii bunlar e, e, bizim nezdimizde geçersiz. Yani İslam inancına göre peygamberlik Adem ve Havva'da başlıyor. Yani ilk insanlarla beraber başlıyor. Ve Hazreti Muhammed'le e, son buluyor. Yani peygamberlik son buluyor. E, bu şey değil yani, bu öyle tartışmaya açık bir konu değil. E, bu kesin bir şeydir. Yani Hazreti Muhammed son peygamberdir. Yani İslam o şeyi kapatmıştır. Yani iç, içtihada açık bir konu değil. Ama o diğer şimdiye kadar bahsettiğim şeyler yani e, Müslümanların Kur'an dışı, Kur'an'ın haricinde e, Kur'an dışı kaynaklı edindikleri inançlardır. Yani İslam alimlerinin ortaya attığı içtihatlarla ve yaptığı yorumlarla e, edindikleri inançlardır. Yani ama bunu bilmiyorlar. Kur'an kaynaklı olduğunu zannediyorlar. Değil arkadaşım, değil. Yani e, bunlar e, Kur'an kaynaklı değil. Yani bunlar e, içtihat kaynaklı, yani beşeri kaynaklı olarak Müslümanların iman ettiği şeylerdir. Fakat bu söylediğim yani e, Adem'den başlayıp Muhammed'e kadar e, bu şeydir yani. Bu Kur'an kaynaklıdır. E, Hazreti Muhammed son peygamberdir. E, Hazreti Muhammed'den sonra peygamberlik iddiasında bulunanların bu iddiaları e, geçersizdir. E, böyle diyeyim. Yani İslam, İslam'da da böyle. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, gene Müslümanların Hristiyanlar hakkında, e, Hristiyanlık veya Hristiyanlar hakkında yanlış bildiği bir şey. E, ben mesela Almanya'da çok şahit olmuşumdur. Yani mesela bazı Müslümanlar işte iş yerinde olsun ya da işte e, ya, oturduğumuz muhitte olsun Hristiyan komşularla falan. Yani onlara şirin görünmek için e, veya işte İslam'ı onlara sevdirmek için e, şöyle dediklerine şahit olmuşumdur. Yani e, Hazreti İsa'yı biz de peygamber olarak kabul ediyoruz. Hatta Hazreti İsa'nın peygamber olduğunu kabul etmezsen bizim inancımıza göre dinden çıkarsın, Müslüman olamazsın. Hani Müslüman olman için İsa'nın peygamberliğini de kabul etmen lazım. Yani bunu söylemekle e, mesela onlar zannediyor ki, Müslümanlar zannediyor ki bunu söylersek hani Hristiyanların hoşuna gider. Bu gerçeği söylersek. Çünkü Hristiyanlıktaki inancı bilmediği için e, böyle düşünüyor. Arkadaşlar, e, Hristiyanlık inancında İsa peygamber değildir. Siz İsa'ya peygamber dediğiniz zaman bir Hristiyanın gözünde İsa'ya hakaret etmiş olursunuz. İsa Tanrı'dır. Tanrı'nın oğludur. Bu peygamberlikten çok daha üstün bir mertebedir. Yani Hristiyanlar e, e, Müslümanların inandığı gibi veya zannettiği gibi İsa Hristiyanlığın peygamberi değildir arkadaşlar. Yani peygamber değil, daha yüksek bir mertebe. Ha, Yahya peygamberdir. Yahya peygamberdir. Ama İsa değil. İsa Tanrı'nın oğludur. Meryem de Tanrı'yı doğurandır. Yani Tanrı'nın annesi derler Meryem. Yani Mutter Gottes derler. Ee, işin aslı budur yani. Şimdi onlar peygamber olarak görmüyor yani İsa'yı.